Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan önce ya da sonra hangi videoda izleyeyim? Rekor bir güzel bir video geldi. Hı. Hı.
Niye sordun?
Hı. Niye? Hı hı.
Ben bilmiyorum, bir daha sorayım.
Ne bileyim demiştim şey. Boşver, seviyorum ben gerek.
Bir de bir soru sordum.
Tamam, kapıyı kapatayım. Hadi bakalım. Güzel bir video geldi ya da gel gelmiş olacak. Ya bu videodan sonra olmuş olur ya da belki de bu video olmaz belki ama bilmiyorum. Çok güzel bir video çektim. Rekorluk win win aldık. Win aldım.
Ama senin amına koyacağım.
Nereye gidiyorsun? Nereye ya? Kral öyle kaçamaz.
Tamam.
Yazık ya. Korkunun ne demişler? Ecele faydası yok kardeş. Hı, şöyle kendimi bir şey yapayım. Kapatavereyim. Korkunun ecele faydası yok. Hmm. Görmüyorum ha. Köre bala. Şşt. Ne yapıyorsun la? Nereye gidiyorsun ya? Adam var ha bu arada ileride. Onu al da hemen. Ne yapıyorsunuz la? Şşt, ses yapmayın hele bir. Damla, Ayşegül. Ya da Damla, hanginiz oynuyorsanız alın şunu. İç şunu. Oy oy oy. Ayşegül yardım. Aha öldü lan. Puh, yardıma ihtiyacım olmadan iki canlı aldım adamı. Yeah. Professional işte bu ya. Adam mı var? Nerede lan ha? Yo. Benim niye göz... Aa buradaymış la gıllik. Yazık oldu be.
Hop. Hadi gidelim biraz lootlanak ya. Tabii önce benim bir biraz uyur kasmam lazım şöyle hemen. Senin zırhın yirmi beşlik istiyor musun? Ah. Al onu içe de yanına al. Bilmiyorum ne yapsan. Hop, Ayşil gelebilirsen hoş olur. Geleceğim yanıma. Hemen yine. Şu tamam. Hadi biraz lootlanak ya. <coughs> Allah. Öksürmekten bir şey yapamayız. Heh. Uf. Çok uzaklara gitme Ayşegül. <coughs> Başına kalırsan sıkıntı olur onun için. Hadi gidelim. Hı. Çıkmadı ki bunlardan. Ha burada şey var. Şunlardan alabilirim. Hop. Şey yok, tamam. Hadi gidelim. Aha, ya var mı yok mu bilmiyorum ama. Güzel bir silah aldım.
Oh. <coughs> Bir şey yokmuş bunda, hadi gidelim. Arkadaşı olsa çıksa gelse keyifli olurdu ama. Biz gene de şöyle yapak da şuranın içine bir dalak. <coughs> Ya çıksa çıkardı herhalde. Ya bir de çıkmadı bundan. Biri mi var? Bomba mı? Lan! Ya yapı yapmıyordu o benim de ya. Şerefsiz. Bir düşman kalkanı kırdığında sıfır noktası atılması kazanırsın. Tamam olur. <coughs> Hayır hayır hayır. Hayır ya. Üf. Sevmediğim şey ya. Ya beş kuruş etmez abi. Niye geri getirdin ki bunu? <coughs> Ya. Yakışmıyor bu oyuna ya. Haydi la hızlan. Bak şöyle bir şey yapabiliriz. Yapmadıydık. Öncelikle şu vırıklı şeyi bir bırakalım. Önce bunu bir alak. Yerimizde bir adam varmış bak burada. Sonra şu bayrağı bir ele geçirek öyle gidelim adamlara. Gel. <coughs> Beklerken zaman kaybetmeyelim. Kablosunu da. Hiç affı yok, kabloyu bile şey yaparız yani.
Bu oyunda bir eksik var. Sniper yok. <coughs> Hakikaten oyunda bir sniper eksikliği var. Onu bir giderseler hiç fena olmaz yani harbiden. Sniper eksikliğini giderecekler. Başka bir şey yapmalarına gerek yok yani şu anda. Hadi geç. Ya bunu niye düşman olarak işaretliyorsun ki oyun yani? Hmm. Tamam, burada bırakak. Burada bırakak ki sıkıntı yaşamayalım Ayşe. Önümüzdeler zaten. Böyle böyleyken düşmana lan burada. O ne oldu lan? Oha, oradayken bir şey oldu lan, ışınlandım sanki. Aa, oha. Aha şey şu. Tamam, şimdi anladım. Ben dedim Allah Allah, ben niye ışınlanıyorum arkadaş? Hayır, öyle bir şey o kadar imkansızdı ki. Adam var. Önümüzde de var. Kör kör vuruşlar yapıyorum ben. Oha. Oy, çok güzel lan. Adam önümüzde ha. Gel hemen şöyle yukarıya bir çıkalım. Aha öldü lan. Puh. Canı azımış. Ay, adam var diyecektim ben de tam ki adam varmış. Öldü. Seni hemen hızlıca şurada bir kaldıram. Dur dur dur, gitme bir yere, gitme dur. Dur, zaten sıkıntılı bir yerdeyiz. Seni kaldıracağım, sen hemen içeri girmeye çalış.
Hayır, bu silah haline.
Hızlı ol, hemen içeri gir. Ben de can doldurayım bari. Aha da bitti. Bu da off oldu. Hop girdim de. Oo, senin canın var ya. Kıllık kadar canım var. Gel içeriye şey atayım. Gel gel burada gel.
Dur ben şimdi fırlayacağım.
Gel bak, aha et var. Aha sana et. Domuz var arkadaşım, et al sana. Gel onu ye. Hemen hızlı ol.
Hadi gel gel, senin canın çok az. Ayşegül geleceksin.
Tamam, yükselttim canımı, sen ye. Sen ye. Benimkisi yüksek.
Hı. O adamı alamadım ya, içimde kaldı ya. Harbi diyorum sana, adamı alamadım ya. İçimde kaldı ya. Bu loot'u almayacağım, ben sevmiyorum. Almak istersen alabilirsin Ayşegül. Ben sevmiyorum. <coughs> Beş kuruş etmez, onu yaparken ölme ihtimalim yüksek. Öyle ölmek istemem. Önümüzde.
Değil mi?
<laughs> Bak Emir'im benim. Önümüzdeler bu arada Ayşegül. <coughs> Önümüzde de. Ulan o adamı alamadım ya, sana vurur. Canımı çok sıktı ya. O adamı benim almam lazım. Neyse gittiler. Ha burada burada. İçeride. Lan içerideler. Lan içeride adam. Ama nerede sesini duyuyorum ama. Ha burada burada. Lan lan. Tamam ben senin arkadaşını öldürmem. Ha, hadi git bakayım. <laughs> Şöyle yap. Allah senin itme, onu alma. Onu alma, şunu al. Şunu al. Şunu al, şöyle yap. Seni hemen hızlıca kaldıralım ki gelip buradaki loot'u alıveresin. Ama demirle. Hı.
Yani bize saymazsak beş. Ya bir takım.
<coughs> Hemen git orada loot al. Tamam. Harca demiri, boş ver ya. Sen ne işe yarayacak? Mezara mı götüreceğiz kardeş? Ben bunu sevmiyorum ya, iğrenç. Ee, gel işe aldım Ayşe bunu. Dışarıda adam var.
Biri aşağıda aşağıda sıkıyor. Gel Ayşegül gidelim. Al onları da. Orada da kendini fulle. Oo, burada savaş var. Lan sen ne yapıyorsun? Kıllik. Aha düştü. Birini düşürdüm. Ayşegül çabuk gel. Aha öldü. Osman öldü Osman. Osman öldü Osman. Çok yakın girmeyeceğim. Çok yakın girdiğimizde ölüyoruz. <laughs> Az önce zırh bastı ya herif. Lan darlama, o benim kilim. O benim kilim. Darlama onu. O benim kılım. Lan! Ya abi senin ağzına çocuk senin ya en sevmediğim şey ya. En sevmediğim şeyi yapıyorsunuz ya. Aha iki versus iki. Diğerlerinin yerini biliyorum Ayşe. Lan şu yapı yapamadım nasıl? Ulan diğerlerinin yerini biliyorum. Ah! Çıkamıyorum. Ne oldu lan? Kıllik. Hepimiz gideceğiz biliyorsun değil mi buradan? Onu al bakalım Ayşe. Ne varmış orada? <laughs> Gıllik ya, canı gitti. Hadi gel erkek. Hareket edeceksin oğlum. Her yerde geç hareket edeceksin orada. Ben buradayım, hazır bekliyorum yani. Hiç. Ah. Bak bak. Görüyor musun şerefsizi namussuzu? Aa düştü. Öldü biri. Öldürdüm nazlı yarim, nazlı nazlı. Çılgın sözlerle. Git onu al Ayşegül. Of of. Lan. Lan ben burada rahat davranırken kardeşimi nasıl öldürürsün sen? Allah. Nerede o? Ah ah, gene mi win? Kardeşimi öldürmenin bedeli. Kendinize iyi bakın arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bay bay. Takipte kalın.